Arkadaşlar merhaba. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ünsüzlerle ilgili bir ses olayı yoktur? Bakalım. A seçeneğinde şu sözcüğe dikkat etmemiz gerekiyor. Dengesini. Kelimemizin kökü denktir. Denk bir isim, denge yeni bir isim yaptı. Yani ünlüyle başlayan bir ne aldı? Ek aldı. Peki buradaki K sert ünsüzü neye dönüştü? G yumuşak ünsüzüne dönüştü. Biz buna ne diyoruz? Hangi ses olayı diyoruz? Ünsüz yumuşaması, yani yumuşama diyoruz. Burada ünsüzlerle ilgili bir ses olayımız var. İkinci cümlemizde Türkçe sözcüğüne dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Şimdi kelimemizin kökü Türk. Türk bir millet, ulus. Türkçe bu ulusun konuştuğu dil. Ne oldu arkadaşlar? Yapım eki aldı. Şimdi bunu açıklamadan önce şöyle bir bilgi verelim. Arkadaşlar sizin de bildiğiniz gibi fıstıkçı, şahap dediğimiz ünsüzlerimiz var. Bir kelime, bunlar sert ünsüz arkadaşlar, bunu unutmayalım. Bir kelime bu sert ünsüzlerden biriyle bitip daha sonrasında Ç, T veya K, bunlar da sert ünsüz, unutmayalım. Zaten sert, bu sert ünsüzler fıstıkçı şahabın içinde de var. Bir kelime fıstıkçı şahaptaki ünsüzlerden biriyle bitip daha sonrasında Ç, T, K ile başlayan ek alıyorsa burada benzeşme dediğimiz veya ünsüz sertleşmesi dediğimiz ses olayı vardır. Zaten sert okuruz bu kısmı. Mesela burayı da sert okuyoruz. Türkçe. Mesela Türkçe demiyoruz. Şimdi Türk fıstıkçı şahapla bitti. Ç, T, K ile başlayan ek aldı. Ünsüzler, sert ünsüzler bir araya geldi. Biz buna ne diyoruz? Benzetme, benzeşme veya ünsüz sertleşmesi diyoruz. Dolayısıyla B seçeneğinde de ünsüzlerle ilgili bir ses olayımızı bulduk. C'de böyle bir durum yok. Ünsüzlerle ilgili bir ses olayı yok. Diğerlerini çözelim. Şimdi mesela D seçeneğinde yazdırmıştır diye bir sözcüğümüz var. Şimdi yazdırmış, yazdırmak fiil, mış mış öğrenilen geçmiş zaman, dır da ek eylem. Bu fiil yazdırmış şeklinde kip ekini aldığı zaman, daha sonra da ek fiili aldığı zaman kip ekini aldığı şeyle bitti ve Ç, T, K ile başlayan ek aldı. Yani sert ünsüzler bir araya geldi. Burada hangi ses olayımız var? Benzeşme yani sertleşme dediğimiz ses olayımız var. Bunu da geçtik. Diğerinde mesela aldığı var. Atıyorum, basit örnekleri veriyorum. Geçirdiği var. Arkadaşlar almak fiil. Dık dik sıfat fiil eki. I ise iyelik eki, onun aldığı. Yani ünlüyle başlayan bir ek aldı ve buradaki K ünsüzü yumuşak G'ye dönüştü. Yani hangi ses olayı oldu yine? Yumuşama dediğimiz ses olayı oldu. Burada da ünsüzlerle ilgili bir ses olayı bulduk. Cevabımız ne oldu? C seçeneği oldu arkadaşlar.